Herkese merhaba arkadaşlar. Siba YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere hayatımızın olmazsa olmazı su ile ilgili çok güzel bir teknolojiden bahsetmek istiyorum. Cihazımız Ruzi R5 tezgah altı su arıtma cihazı. Ruzi R5 dünyanın en güvenilir su arıtma teknolojilerinden biri olan ters ozmoz su arıtma teknolojisini kullanıyor. Dilerseniz sizlere ürünün genel özellikleri hakkında bir bilgi vereyim. Cihazımız oldukça kompakt bir cihazdır. 14 santim genişliği vardır. 36 santim uzunluğu, 43 santim yüksekliği ile ister tezgahınızın altında isterseniz de üzerinde yer kaplamadan kolaylıkla kullanabilirsiniz. Günde 500 galon su üreterek dakikada 2 litre su arıtabilir, 1.3 litre ise içme suyu arıtabilirsiniz. Cihaz genel olarak iki farklı filtreleme sistemi yapar. Birincisi içme suyu için, diğeri ise günlük hayatımızda içeceklerimiz için, meyve sebzelerimiz için kullanabileceğimiz arıtma işlemi gerçekleştirir. Kullanıcılar değişmesi gereken filtreleri kolaylıkla çevir tak, çevir çıkar şeklinde rahatlıkla değiştirebilirler. Cihazımızın içerisinde diğer tezgah altı su arıtma cihazlarının aksine kendi tankı yoktur. Gelen şebeke suyu arıtılır ve direkt olarak musluğumuza gider. Musluğumuzun üzerinde içme suyu için ve arıtılmış su için kullanabileceğiniz iki farklı kısım vardır. Oldukça şık tasarlanmıştır ve tezgahınızın, çeşmenizin üzerinde kolaylıkla kullanabilirsiniz. Sipariş verdiğiniz durumda teknik ekibimiz cihazın kurulumundan bakımına kadar bütün konularda sizlere yardımcı olacaktır. Cihazın daha fazla teknik detayları ile ilgili sibastore.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Buradan yapacağınız alışveriş veya siparişle birlikte teknik ekibimiz sizlere geri dönüş sağlayacaktır ve anında kurulumu gerçekleştirecektir.